Merhaba sinema severler. Bugün iki hafta önce gerçekleştirdiğimiz çekiliş videosunun sonucunu açıklıyoruz.
Evet, soruların cevapları için çok teşekkürler. Bazı çoğu insan galiba copy paste yapmış. <laughs> Bu arada ben e, şeyi Valak zannediyordum, değilmiş. Sen beni uyardın baba.
Evet, erkek, aynen.
Şey, hani benim içine girenin Valak olduğunu zannediyordum. <laughs> Aa dedim kimse bilememiş falan. E, bunu veriyoruz. Beşinci senemiz. Bizi destekleme, destekle-, desteklediğiniz için çok teşekkürler. İçinde hatta açalım. Böyle bir alien figürü var. Ee, burada facehugger. Burada bu biraz fıçı gibi olmuş ama değil mi? Böyle abuk subuk. Fıçı gibi olmuş ama yumurtası bu da. Bir de şurada şey var. Asası var. Gandalf oluyor herhalde. Yani asa gibi bir şey var. Okey. Şimdi o zaman çekilişe başlayalım. Böyle bir şeyimiz var bizim klasik.
Evet.
Ben e, yedeği çekiyorum. Sen asıl kazananı çekersin.
Evet.
Hadi bakalım. Sude Ergin elli beş doksan altı. Bizim e, kanalın orada e, mail adresi var. Oraya
Evet, açık hakkında kısmında
hı, eğer kazanan, e, kazanan kişi e, cevap vermezse hemen yedek talihliye gönderiyoruz.
cevap vermezse.
Sude Ergin elli beş doksan altı. Nasıl göstereyim? Şöyle mi? Evet.
Okey. O zaman
O zaman kazananı şimdi çekelim.
tamam.
E, kanalı da yılbaşına kadar bir üç bin yaparız. Yavaş yavaş her hafta bir on, on kişi artıyor. Çok seviniyorum. <laughs> Bizim için büyük şey gerçekten. Geçen gün hatta şey konuştuk. Kaç? yüz altmış sekiz tane video çekmişiz. Total izlenmemiz altmış sekiz bin falan.
Ha.
Bir tane böyle şey, o, böyle bir dakikalık bir şey var. Böyle iki milyon, iki buçuk milyon falan izlenmiş. İnanılmaz yani. Öyle şeyler çekmek lazım. Okey. Lafı uzatmayalım.
Okey.
Erez'cim patron sensin. Karıştır. Hı. Bak bakalım kimmiş.
Mert Kutay.
Evet, kazanan Mert Kutay. Ee, tebrik ediyoruz. Ee, katıldığınız için de teşekkürler.
Evet.
Her sene biz bu zaman bir bunun gibi bir figür dağıtmaya devam edeceğiz. Ee, daha önce kitap vesaire, hatta Bartu'nun evet, Atlas, mitoloji atlasını e, dağıtmıştık.
Bartu Bölükbaşı'nın mitoloji atla. Evet, dağıtmıştık.
Geçen sene ne vermiştik?
Ee, Leatherface.
Evil Dead mi? Bir şey. Leatherface mi?
Leatherface vermiştik. İlk ilkinde de e, It vermiştik.
Bir kitap, It.
It ve Watchmen vermiştik galiba.
Evet, onun kitaplarını vermiştik galiba. Evet.
Aynen.
Öyle. Kazananı tebrik ediyoruz. Ee, bize adresini ve telefon numarasını, iletişimini mail, mail gönderirse çok seviniriz.
E, şimdiden güle güle kullansın. Bizden bu senelik bu kadar.
Bizden.
<laughs> Bu sene. E, ha, filmler geldikçe yine incelemeye devam edeceğiz. Sizin de istediğiniz herhangi bir film olursa yorumun altına bırakın. E, elimizden geldiğince incelemeye çalışırız. Sene sonuna doğru da Burak'la, eğer davetimizi kabul ederse, onunla da bu senenin en iyi yirmi filmi, üçümüzün listesi olacak. Üçümüzü yirmi tane film seçeceğiz. Onların üzerinde konuşacağız. E, geçen sene bayağı bir buçuk saate yakın bir videoydu.
Evet.
Bu, bu sene belki biraz daha kısa tutarız. Öyle yani. Bizden bu kadar. Hepinize iyi akşamlar, sevgiler.